Simit yemiştim. Torpil gözüme kestirdim. Torpil yiyeceğim. Simidi çok lezzetli olunca torpilini de yemeye karar verdim. Bakalım nasıl bir şey. Bir tane torpil alacağım da.
Bir tane torpil.
Aynen. Şunlardan. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Buranın meşhur tatlısı. Bakalım. Bakalım nasıl. Güzel. Hafif şekerli kremamsı bir yapısı var. Üzerindeki sanırım yer fıstığı. Gayet güzel yani, beğendim.
Ama
Oo, her taraf rengarenk. Merhaba teyze. Senin dükkanın mı?
Buyurun.
Çok güzelmiş buralar, rengarenk. Hadi iyi çalışmalar. Ben bayağı beğendim ya bunu. Bitti, yenisini mi alsam, ne yapsam? <laughs> Ata Fırın gayet iyi yapmış.
Yemek de var.
Baksana, üstümü başımı batırdım arkadaş ya. <laughs> Güzel. Merhaba.
Merhaba. Niye?